Evren bilincimizin bir yansımasıdır. Yaşamımız, gerçekliğimiz ve deneyimlerimizdeki her şey sanki dikkatimizi çekmek için seçilmiş gibidir. Tıpkı gök cisimlerinin güneşin yörüngesinde dönmesi gibi düşünceleriniz, hisleriniz, algılarınız, hatta duyularınız da tamamıyla harcadığınız enerjiye bağlıdır. Görmezden geldiğiniz her şey deneyimsel alanınızda var olmaktan uzaklaşır. Zorluk genellikle bu süreçte yol alırken sahip olduğunuz bilinçsizlikten kaynaklanır. Eğer dikkatinizi vermemeyi seçerseniz hayatınızda başınıza gelen her şey sizin deneyiminizin dışına çekilir. Bu ilk başlarda mantığa biraz aykırı gelebilir ancak dikkate almaya değer bir gerçektir. Dikkatimizi vermeyi reddettiğimizde olaylar ve koşullar titreşim frekansımız üzerindeki etkilerini kaybeder. Çekim yasasının engin dünyasında düşünceler genellikle gerçekliğin yaratıcıları olarak lanse edilir. Ancak düşünceler özünde kendi içlerinde boş kaplardır. Onlar sadece sizin dikkatinizi çekmek için yarışırlar. Evet diyerek onlara enerji verme ya da hayır teşekkür ederim diyerek onları reddetme gücüne sahipsiniz. Düşünceler enerjinizin akışını yönlendirir ve evrenin tepkisini belirler. Bu nedenle evrenle konuşmanın anahtarı enerjinizi pozitiflikle yankılanan düşüncelere yönlendirmek ve olumsuzluk yayanları görmezden gelmektir. Evrenle konuşma yolculuğumuzun ilk adımı dikkatimizi vermektir. Bu dünyaya girdiğiniz andan itibaren evren size ne istiyorsun diye sorar. Arzularınızı evrene etkili bir şekilde iletebilmek için onun konuştuğu enerji dilini anlamanız gerekir. Evren dilleri tanımaz, o sizin titreşimsel tepkilerinizi okur. Evrene sunduğunuz her yanıt, evet lütfen bana bundan daha fazlasını ver olarak görülür. Bu dinamiği anlamak, seçici katılım sanatında ustalaşmak gibidir. Tıpkı koca bir orkestrayı yöneten yetenekli bir şef gibi dikkatimizle hangi düşünce ve duyguları güçlendireceğimizi seçmeliyiz. Dikkatimizi gerçekliğimizin belirli bir yönüne odaklamayı seçtiğimizde esasen onun güçlendirilmesi için bir onaylama yapmış oluruz. Tersine dikkatimizi belirli düşüncelerden veya koşullardan esirgediğimizde ise evrene onların deneyimimizdeki varlıklarıyla ilgilenmediğimizi veya onlara karşı durduğumuza dair bir mesaj göndermiş oluruz. Bu derin farkındalık, gerçekliğimizi birlikte yaratma konusundaki muazzam gücümüzün altını çizer. Dikkatimiz, tercihlerimizi evrene ilettiğimiz bir kanal görevi görür ve böylece yaşam senfonimizin kompozisyonunu belirler. İkinci husus ise şimdiki zamanda düşünmek ve konuşmaktır. Evren sonsuz bilgeliğiyle gerçeklik olarak yalnızca şimdiyi bilir ve tanır. Her şey şimdiki anda ortaya çıkmaktadır. Geçmiş ve gelecek düşüncelerde var olmaya çalışabilir ancak bunlar sadece yankı gibidir. Oysa şimdiki zaman evrenin dikkatle dinlediği tek yerdir. Evreni bilincin bir tezahürü olarak düşündüğümüzde düşünme eyleminin bu engin varlıkla bir iletişim biçimi olduğunu fark ederiz.
Bununla birlikte evren düşüncelerimizi ve duygularımızı bizim algılayabileceğimizden farklı bir şekilde anlar. Şunu düşünün, eğer sürekli olarak başarılı olacağım diyorsanız, evren şu an başarı istemediğinizi düşünür. Bunun yerine aradığınız şeye zaten sahipmişsiniz gibi hissetmelisiniz. Arzu ettiğiniz şey de dahil olmak üzere aklınıza gelebilecek her gerçeklik zaten kuantum alanda mevcuttur. Onu zaten elde etmiş gibi hissederseniz evren gerçekliğinizi buna göre şekillendirmeye başlayacaktır. Bunun derin anlamı kendinize çekmek istediğiniz şeye zaten sahipmişsiniz gibi hissetmeniz gerektiğidir. Aradığımız gerçeklikte dahil olmak üzere varoluşun engin dokusunda her potansiyel gerçeklik mevcuttur. Kendimizi şimdiki ana kaptırarak ve arzularımıza zaten ulaşmışız gibi hissederek titreşim frekansımızı evrenin yaratıcı güçleriyle senkronize etmeye başlarız. Dolayısıyla evrenle iletişim yalnızca arzuların dile getirilmesini değil, aynı zamanda bu arzuların şimdi de bedenlenmesini de içerir. Evrenle nasıl konuşacağımızı anlama arayışımızı sürdürürken bilincinizi genişletme gibi önemli bir adıma ulaşırsınız. Bu kuralların her zaman açık olmadığı karmaşık bir oyunda uzmanlık kazanmaya benzer. Yaşam doğrusal bir hikayenin aksine dinamik ve etkileşimli bir oyundur ve ustalık düzeyiniz oyunun pek çok boyutuna dair farkındalığınız tarafından belirlenir. Şu benzetmeyi yapabiliriz. Deneyimci oyuncularla poker oynarsanız, acemi olanlar kolayca onların stratejik manevralarının kurbanı olabilir. Benzer şekilde bilincinizi genişlettikçe ve evrendeki sayısız değişkenin farkına vardıkça yaşamın karmaşıklığı içinde yol alma becerilerinizi geliştirirsiniz. Bu oyunun dile getirilmeyen kurallarını öğrenmek gibidir. Bilinçli kararlar vermenizi ve nihayetinde kendi gerçekliğiniz üzerinde daha fazla kontrol sahibi olmanızı sağlar. Bilincinizi genişletme sürecinin farkındalığınızı genişletmeyi içerdiğini anlamalısınız. İç benliğinizin, düşünce kalıplarınızın ve sizi çevreleyen evrenin farkındalığı. Bu varoluş oyununda ne kadar çok değişken keşfeder ve anlarsanız, oyunu ustalıkla oynamak için o kadar donanımlı hale gelirsiniz. Bu genişlemiş farkındalığı benimseyerek pasif bir oyuncu olmaktan aktif bir katılımcı olmaya geçersiniz ve arzu ettiğiniz gerçeklikte uyumlu bilinçli seçimler yaparsınız. Dördüncü adımımız, engin enerji evreninde pusulanız olarak hizmet eden rehberlik sisteminizi dinlemektir. Evren insan dilinden anlamaz, enerji dilinde iletişim kurar. Düşünceler ve sözcükler genellikle gerçeği yansıtmazlar çünkü gerçek içsel durumunuzla nadiren aynı hizaya gelirler. Hisleriniz, içgüdüleriniz ve sezgisel tepkileriniz rehberlik sisteminiz olarak hizmet eder. Bir şey iyi hissettirdiğinde gerçek yolunuzda rezonansa girer, tersine kötü hissettirdiğinde otantik benliğinizden bir kopukluk olduğunu gösterir. Rehberlik sistemi rezonansa dayanır. Sizinle rezonansa giren şeyleri takip edin, girmeyenleri görmezden gelin ve olumsuzluk getiren şeylere önem vermeyin.
Egoik zihin sizi onu takip etmenin sizi zevke götüreceğini ikna etmeye çalışabilir. Ancak ego güdümlü arzularla gerçek rezonans arasındaki farkı bilmek çok önemlidir. Eğer iyi hissettiriyorsa ona güvenin, kötü hissettiriyorsa bırakın gitsin. Sürekli olarak iyi hissettiren şeylerin izini takip ederek kendinizi gerçek yolunuzda hizalar ve fazla düşünme ihtiyacınızı ortadan kaldırırsınız. Şimdi 5. ve son adımımıza geçelim. Tekrarın gücünden yararlanmak. Evrenin işleyişini anlamak için evrenin çalışma şeklini yansıtan bilinçaltı zihninizin alanına bakmalısınız. Çekim yasası sürekli olarak farklı konular arasında gidip gelen bilinçli zihninizin geçici düşüncelerini göz ardı ederek özellikle bilinçaltı zihninizden çalışır. Bilinçli zihnin aksine bilinçaltı zihniniz bilgiyi reddetme yeteneğinden yoksundur, tarafsız kalır ve tüm bakış açılarını doğrular. Bilinçaltı zihin gerçekle hayal arasında bir ayrım yapamaz ve çoğu zaman sanki geçmişteki olaylar günümüzde de yaşanıyormuş gibi duygular uyandırır. Şimdiki zamana bağlı kalmak ve geçmiş yaralar üzerinde durmamak önemlidir. Çünkü orada kalmak benzer deneyimleri çekebilir ve eski hataları devam ettirebilir. Ayrıca bilinçaltı zihin niyetlilikten yoksundur. O sadece depolanmış verilerin bir alanıdır. Sosyal şartlanmalarınızın ve kişisel deneyimlerinizin toplamı da dahil olmak üzere en çok dikkat çeken şeyleri emer. Bilinçaltınız sağlıksız düşünceleri filtrelemez. Bu sorumluluk tamamen sizin omuzlarınızdadır. Tekrar etmenin gücü sayesinde bilinçaltı inançlarınızı aktif olarak yeniden programlayabilirsiniz. Diyelim ki güvensizlikten özgüvene geçmek istiyorsunuz. Bu durumda mantranız "ben dünyanın kendine en çok güvenen insanıyım" şeklinde tekrarlanan bir olumlama olmalıdır. Önemli olan sadece boş lafları papağan gibi tekrarlamak değil, aradığınız güveni gerçekten hissetmektir. Mevcut durumunuzun önemsiz olduğunu kabul etmek önemlidir. Odak noktanız ne olmak istediğiniz olmalıdır. Olumlu onaylamaları ısrarla pekiştirdikçe bunlar enerjik olarak birleşmeye başlar. Ardından bilinçaltınız bu değişimi kavrar ve deneyim alanınızda tezahür ettirmeye başlar. Kendinizi gerçekten daha güvenli hissettiğinizde eylemleriniz, davranışlarınız ve sözleriniz doğal olarak bu yeni keşfedilen güveni yansıtacaktır. Son olarak şu temel gerçeği unutmayın. Siz evrensiniz ve evrenle konuşmak yüksek benliğinizle konuşmaktır. Varoluşunuzun dizginleri sizin elinizdedir, kontrol sizdedir. İçsel durumunuzu inceleyin, kendinizi temizleyin ve varlığınızı arındırın. Evren sizin içsel durumunuzun bir yansımasıdır. Sorumluluğu üstlenerek ve bilincinizi pozitiflikle hizalayarak evrenle etkili bir iletişim kurabilirsiniz. Gerçekliğiniz sizin tuvalinizdir ve sanatçı sizsiniz. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız.